Arkadaşlar merhabalar. Yeni Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Teknokar'dayız, Küçük Sanayi'de. Burada EDC şanzımanın kavramasını değiştirecek Mustafa Ustamız. Mustafa Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Yani,
Daha sonra EDC şanzımanında kavrama değişimi ile ilgili çok detaylı bir video yok. Senden ricam bize bu aşamaları baştan sona hem yaparken de bize anlatabilir misin lütfen?
anlatabilirim. Şu anda da zaten tam üstüne denk geldiniz. Şanzıman söküyordum.
Tamam.
Şu anda aracı en başta şanzımanı tam netlemek için arabanın beynini söküyorum.
Tamam.
En başta bir beyne müdahale edeceğim. Ondan sonra beyne bir program açacağım. Beyin olacak mı olmayacak mı? Ona göre eğer sıkıntı beyinde değilse şanzımanın içini açacağım.
Bu aracın arızası neydi?
Şanzıman içini. Şanzıman normalde beyin arızaları debriyaj 2 arızası verebiliyor.
Ha. Müşterinin şikayeti neydi?
Müşterinin şikayeti araba giderken debriyaj boşa dönüyor.
Bunu nasıl hissediyor bu debriyajın boşa döndüğünü?
Debriyajın boşa döndüğünü içindeki kavrama, çift kavrama olduğu için içinde kavramalar belli bir süre sonra içindeki balatalar aşındığı zaman balata aşındıktan sonra boşa dönmeye başlıyor. Yüksek hizada kalktığın zaman.
Anladın mı? Hayır. Sürücü bunu nasıl anlıyor? Yani vites mi geçmiyor, darbeli mi geçiyor ya da ne bileyim patinaja mı düşüyor araba? Şimdi ben şunu düşünüyorum. Ben müşteri araba sürerken bunu nasıl hissediyorum o durumun oluştuğunu?
Mesela şöyle anlatayım ben size. Bu çift kavrama şeyi iki taraflı çalışıyor bunlarda. Kuru kavrama olarak geçiyor bunlar.
Tamam.
Kuru kavrama mesela hep kuru çalıştıysa artık zamanla içindeki balata incelmeye başlıyor. Balata inceldiği zaman bu sefer artık yavaş yavaş debriyajı tutmamaya başlıyor. Arabayı tutmuyor, arabaya geç kalkmasını sağlıyor böyle. Arabanın boşta vum diye araba boşa bağırmasını sağlamaya çalışıyor.
Heh. Tamam.
O işler yani.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Bir şey değil.
Sen bir taraftan çalış, ben hem videoyu alayım, kaydı alayım. Anlatır, çalışırken de söylersin bize.
Şu anda da arabanın beynini deniyoruz. EDC beyin. Şimdi bunu denemek için arabanın üstüne takacağım. Bir deneyeceğim bakayım oluyor mu olmuyor mu ona göre.
Tamam. Yani kavramayı sökmeden önce EDC beynini değiştirip
Aynen. En başta beyinle uğraşıyoruz.
EDC beyninde arıza var mı yok mu onu anlamaya çalışıyoruz önce.
Aynen öyle.
Şu anda taklit edeceğiz beynimizi.
Tamam.
Şimdi bir deneyelim bakalım.
Direkt kavrama değişimine girersek aslında gerekli olmayan bir işlemi de yapmış olabiliriz düşüncesiyle.
Şimdi arabanın arızası ne olmadan o arızayı en başta tespit edip ondan sonra işleme geçmemiz lazım. Yoksa bedavaya uğraşırız yani.
Evet.
Çünkü her şey beyinden debriyajdan çıkmıyor yani. Bazen motorlar bozuk olabiliyor. Şeyin içindeki bazen çatalları bozuk olabiliyor. Bazen içindeki senkromeşler mesela yolda gittiğin zaman senkromeşler şey yapıyor. Vuruntulu yapıyor böyle vuruntu şey yapıyor.
Tamam.
Vuruntu.
Buradaki amacımız acaba beyinden mi?
Aynen, şu anda beyni deneyeceğiz biz arabanın.
Anlaştık.
Beyne işlem yaptık. Beyin tutmadı, olmadı. Tekrardan şanzımana geri döndük. Şanzımanın içini tekrardan ben sökeceğim. Dağıtacağım. İçine kavramayı bir kontrol edeceğim. Kavramada sıkıntı varsa ya da şanzıman dişlerine de bakacağım. Beyinlik bir arıza olmadığını bulduk. O yüzden şimdi şanzıman içini sökmem gerekiyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Beyni denedik. Beyin maalesef kod atmamıza rağmen işlem olmadığı için.
Aynen. Aynen kullanmamıza rağmen kendi eski beyni sağlam çıktı. O yüzden tekrardan şanzımanın içine tekrardan dönüş yapacağım. Kavramayı kontrol edeceğim. Öyle yolumuza devam edeceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir şey değil, teşekkür ederim.
Devam edelim biz de. Bak, kutup başını söküyoruz öncelikle.
Evet, akü kutu başındaki akü yerini komple dağıtacağım ki şanzımanı rahat sökebilmek.
Ulaşabilmek için.
Aynen, şanzımanın üstteki cıvatalarını rahat sökebilmek için. Araç 44 olduğu için üstten müdahale ediyoruz. Ama Fluence falan olsaydı direkt ben alttan müdahale edecektik her şeyini.
Kelepçeyi çıkarıyorsun oradan.
Aynen. Akış metrenin fişini çıkarıyorum.
Arkadaşlar hocam. Araba antifrizden termostat su kaçırmış. Onun birikintileri hep arabanın üstüne dolaşmış böyle. Antifriz
Bu 0, bizde 1.3 09'lardaki termostatın aynısı mı bu?
Şeylerde, yok 1.3'lerde 0.90 aynı değil. Şeylerde bu 1.5 dizellerin 1.5 dizel özelliği.
Ha, 1.5'ti.
Aynen.
Anladım. Ha, doğru. Bununki farklı. Bu dizel bu.
Aynen. İçindeki antifriz turuncu olduğu için.
Ha, enteresan.
Yani kendi şeyi. Başka bir antifriz koydukları için.
Ha, tamam. Bunlara alttan erişmek daha mı zor?
Alttan erişmek daha zor. Çünkü üstte civata kaldığı için alttan bir müdahale yapamıyorsun. Çünkü üst komple kapalı.
Şu anda vites kutusuyla motor ürünü veriyorsun. Yani.
Yani. Aynen öyle. Tamam. Üst tarafa ayırdık.
Üst tarafta vida kalmadı.
Aynen. Üst tarafa ayırdık. Vites altını da üstten çıkarıyorum.
Vites halatı doğru.
Aynen. Şimdi üstte işimiz kalmadı. Alttaki işlemleri yapmaya devam edeceğiz.
Taktığımız beyin de denemek için.
Olmadı. Geri çıkarıyorum. Şimdi şanzıman yağını alacağız.
Aracın şanzıman yağını alıyoruz. Temiz bir bidon arabanın şanzıman yağını alıyoruz. Yağına bakacağız aracın. Yağı kötü.
Normalde ne kadar yağ akıyor böyle Mustafa yağ boşaltma tapasından?
EDC şanzımanlarda genellikle 2 litre yağ alır. Castrol. 2 litreden fazla yağ almaz.
Yani ayırırken yağ akmasın diye şimdi boşalt.
Aynen öyle. Aksarı çıkaracağım için yağ boşa gitmesin diye. Krank okuyucuyu söküyoruz.
Burada ne var şimdi? Söktüm.
Son krank okuyucu aldım. Son şanzımanın son tutan bir tane cıvatası var. O en dipte, arkada. Onu almaya çalışıyorum şu anda.
Şanzıman öyle bir anda pat diye düşmüyor yani.
Düşmüyor. Kontrollü bir şekilde indiriyoruz. Kontrollü bir şekilde.
Şanzımanı tutan ne var peki şimdi o cıvatayı aldıktan sonra?
Şanzıman, ondan sonra sadece şanzıman kulağı var. Onu aşağı söküyoruz, ondan sonra şanzımanı...
Ha, değil mi? Kulak şu anda ağırlığı alan kulak.
Aynen, şu anda tek önemli olan kulak. Kulağı aldıktan sonra geri işlem hepsi basit. Tek son işlem kaldı, kulak. Alttan sonra iki tane cıvatası kaldı. Onu da aldıktan sonra tamamdır işlemimiz.
Sen motorları da sökmüşsün. Ha, bu beynin ama. Beyni sökünce ortaya otomatik olarak çıktı.
Beynin fişleri onlar. Aynen. Hop.
Şimdi takozu çıkardım. Boşa çıktı vites kutusu artık.
Aynen.
Yükünü alsın diye krikoyu koydun.
Aynen. Şu anda bitti.
Tamam, son civata kaldı. Yeter bence.
Hadi. Her şeyi serbest.
Abi her şey serbest. Bekle şeyi de oynatın.
Marşı oynat.
Marş tamam. O tamam. Oradaki yazıları aldım zaten, tamamdır.
Mustafa'da mikrofon var. Görüyor.
<laughs>
<laughs> Ben oraları makaslayacağım, merak etmeyin siz.
Ah, açıldı. Hoppa.
Termostat.
Şimdi hemen dağıtmaya başlayayım. Al.
Bakayım. 150 yazabiliyor musun?
Toza bak ya.
Hocam şimdi debriyajı dağıtacağız. Debriyajımızı çıkardık. Bu da onun bilyası. Çatallar da bunlar. Bunlar da debriyaj motorları.
Mustafa, bunun içindeki tozu temizlemek için bir şey yapıyor musunuz?
Balta spreyle temizliyoruz içini komple. Yıkıyoruz. Şanzıman içinde bir problem varsa komple şanzımanı yıkıyoruz. Tekrardan revizyon yapıyoruz.
Çatallarımız da bunlar.
Hı hı.
Bu kadar.
Sökmüş olduk. Tamam, devam edelim işleme. Sıkıntı yok. Sen çalışmaya devam edebilirsin yani normal.
Şimdi çalışmaya tamam. Profil nerede? Profil yok. Çok iyi. Keçiyi kontrol ediyoruz.
Tamam.
Ya kaçırmış mı kaçırmamış mı diye.
Işığa doğru çevirebilir misin Mustafa? Bir şey hiç görünmüyor diye. Heh, tamam. Teşekkür ederim.
Keçemiz de bu pürüze keçisi.
Hmm.
Hafiften yağ sızdırmış.
Bakayım nerede gördün?
Bunlar genellikle sızdırdığı zaman debriyajı yağlayabiliyor.
Hmm.
O yüzden taktığımız diplerinden, bak şuradan
Nerede yağsızdı? Ha.
diplerinden yavaş yavaş yanmaya başlamış.
Tamam, onu da mı göstereceğim?
Evet, onu da değiştireceğim çünkü taktığımız debriyaj tekrardan yağlanınca sıkışmasın diye.
Evet.
Yoksa yaptığımız iş komple çöp olur. Ondan sonra keçemizi çıkaralım. Keçemizin içine yağlıyoruz. Tekrardan yağ sızıntı olmasın diye. Çünkü parçalar döndüğü için belli bir müddet sonra içindeki keçeyi aşındırıyor. Yeni oturttuktan sonra aparatı yardımıyla koyuyoruz. Çakıyoruz. Tamam. İşlemimiz bu kadar. Ondan sonra şimdi debriyaj. Şeyimize
Burçlarını mı alıyorsun?
burçlarını alıyorum. Bazen bunda kalabiliyor.
Öbür tarafınki tek tarafı.
Öbür tarafın burada kendisi var zaten. Onu kontrol ettik.
Ha, tek tarafı.
Aynen. Bir tarafı geniş oldu, bir tarafı dar oldu zaten.
Bunların sağ solu var mı?
Bunlarda sağ sol yok.
Ha, büyük, büyük, büyük küçük var ama işte pardon.
Bunlarda böyle bir şey var.
Küçük olan altta.
Birinci motor ve ikinci motor diye bir kavram var mesela. Altta mesela şanzıman çevirdiğin zaman altta kalan motor tarafındaki çatal kısa oluyor her zaman. Zaten belli oluyor. Dar oluyor burası.
Evet.
Şunlar da geniş oluyor.
Tamam.
Zaten kendisi yoksa diğer türlü oturtturamazsın yani.
Tamam.
Mesela öbür türlü çevirsen bile bunu buraya koysan, bunu buraya koysan oturtma imkanı yok.
Yine de olmuyor.
Aynen, imkanı yok. Hadi diyelim bir şey varsayım, oturtturdun diyelim. Ama bu sefer bilya, şu bilya ortaya oturmaz ve tam dengeli olmaz her şey.
Anlaşıldı.
Debriyajı da oturtturamazsın. Son kontrolleri yapıyoruz.
Bilyanın bir oturma pozisyonu var mı alttaki bilyanın?
Bilya zaten oturmasa zaten böyle havada kalır. Şu tırnaklara denk geliyor bilya.
Tamam.
Şu an bak tam oturdu 0'a 0. Ne kadar sıfır debriyaj olsa bile debriyajı tekrardan kontrol ediyoruz. Sıkışık olabilir bazen. Bazen sıfır debriyaj da bile sıfır sıkışık olabiliyor. Kontrol ediyoruz. Yerine takıyoruz. Oturdu şu anda. Az bir de elimize bastırıyoruz. Tamamdır. Aparatımız sayesinde pürüzlerin ortasına koyuyoruz. Oturttuktan sonra sekman takıyoruz tekrardan. Debriyajı tutan sekman takıyoruz. Çat diye oturur zaten.
Ondan sonra en son topladıktan sonra bir daha kontrol ediyoruz her şeyimizi. Ondan sonra çeviriyoruz debriyajı. Böyle rahat dönmesi lazım debriyaj.
Sürtünme yok, sıkışma yok.
Aynen, sıkışma yok. En son kontrol ettikten sonra son olarak motorlarımızı takıyoruz. Debriyaj motorlarını da kontrol etmemizin amacı içinde bazen içindeki dişler sıyırabiliyor. Eğer karşıdaki çatalın dişisine zarar verdiyse onu da kontrol ediyoruz. Verdiyse bunu değiştiriyoruz. Yoksa değiştirmediğimiz takdirde tekrar aynı çatalı bozma imkanımız olabiliyor. İçindeki dişler yok.
Evet.
Hocam volanın da bu tırnaklar bazen atıyor, bazen kırılıyor. Eğer kırıldığı vakitte volan komple değişiyor. Eğer kırılmadıysa, sadece çember yerinden attıysa bunu tekrardan kuruyoruz. Ama şu anda dağılmadığı için bir şey yapmayacağız. Sadece şuradaki tırnaklar az bir yerinden çıktığı için tekrar onları yerine oturtup işlemi sonlandıracağız. Bir de volanda eski kurum falan varsa debriyajın, diğer debriyajın içine girmemesi için onu da temizliyoruz. İyi hocam. Ama bunu dikkatli bir şekilde oturtuyoruz. Esneyen bir parça ama zayıf olduğu için.
Seslenseydin 2 dakikada.
Ne ya, aşağı indirelim. <laughs>
<laughs> Hiçbir vidasını bağlamadın ama şimdi.
Yok şu anda hiç tuz bağlı.
Sadece aldınız böyle kutu gibi yerine koydunuz.
Aynen. Aynen, saplamaların üstünde.
Saplamalar hiçbir şey bağlı değil şu anda.
Aynen, hiçbir alım bağlı değil şu anda.
Tamam arkadaşlar, bunu yapacak bir şey yok. Bir dakikayla kaçırdık. <laughs> Aksları mı yerleştireceğim?
Aksarımızı takıyoruz. Aksarımızı takıyoruz.
Şimdi şanzıman yağını koyuyoruz. EDC şanzımanlar 2 litre yağ alıyor.
Hı.
Castrol şanzıman yağı alıyor. Ama şimdi bizim koyacağımız yağ müşterinin kendi arabasının eski yağını koyacağız. Niye? Çünkü müşteri yeni yağ koymamızı istemedi.
Tamam.
Daha sonra değiştirelim dedi. Biz de tamam dedik. Ondan sonra öyle konuyu bitirdik yani. Şimdi eski yağını koyacağım. Normal şanzıman yağı eğer 2 litreden az olursa, düşük olursa bu sefer bir yerden yağ kaçırıyordur araba. Mutlaka kontrol edilmesi lazım. Kontrol edilmediği müddet şanzımanın içindeki dişleri yeme ihtimaliniz var. Çünkü yağsızlıktan çalıştığı için içindeki dişler yanıyor ve şanzımanınız komple çöp oluyor.
Arkadaşlar bu şanzımanda kavrama seti değiştiği için önce yağ boşaltıldı. Akslardan akmasın diye müşterinin isteği üzerine aynı yağ tekrar geri doldurulacak. Ama eğer müşterinin böyle bir talebi olmasaydı o zaman yaklaşık 2 litre yağ ilave edilecekti. Bu gördüğünüz yer yağ boşaltma tapası. Yine yağ boşaltma tapasının aynı yerinden yağını dolduruyoruz.
Yağ normalde kötü.
Müşteri uyarmanıza rağmen yine de müşteri eski yağ koyuyor.
Aynen.